Merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft oynuyorum. Yanımda Emir var.
Evet.
Şimdi o açılış şimdi onun açılış yapmasını bekleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum yapsana açılışını.
Ne oluyor lan? Merhaba arkadaşlar.
Aç.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşımla beraber Minecraft oynuyoruz. <laughs>
Hadi hadi odun basa.
Hadi onun kadar ama ben de dönüyorum.
Allah. Ben niye hasar yemedim? Neyse. Topla topla. Lan benim orada niye duruyorsun? Lan benim kazdığımı niye kazıyorsun?
Öl. Evet arkadaşlar.
Çalıyor ya benim kırdıklarımı.
Arkadaşlar ee, evet birazcık odun kasalım. Arkadaşlar size göre biraz donuyor olabilir. Bu normal yani. Bana da her tarafı öyle oluyor. Herkese yani. Şimdi crafting table şey. Buradan tam tamına yirmi tane odun yaptım.
Oğlum.
Ay tahta yaptım.
Lan. Ama onu söylemene gerek yok ne lan?
Tamam. Ee, biraz da odun kasalım.
Arkadaşımın ilk e, video deneyi de o yüzden garip davranabilir.
Evet birazcık ay, garip davran garip davranabilirim çünkü bir, e, daha yeni ilk videom bu. Abi e, bu arada video, videomu like ve bildirimleri açıp ve abone olmayı unutmayın.
Bu videoya sence kaç like gelsin?
Bence bir yüz like gelir.
Bence gelmez. <laughs>
Gelir.
E, ben neden bir süredir video çekmiyordum arkadaşlar?
Balık.
Çünkü benim bilgisayarım bozuldu. Evet. O yüzden video çekmiyordum.
Evet. Bu Roblox oynuyor zaten. Roblox'u bilenler varsa.
Evet, şuradan tekrardan şey yapalım.
Artık video çekmeye başlayacağım. Çünkü bayağı uzun zaman geçti. Yani
Evet. Neredeyse iki senedir e, yapmıyorsun video değil mi?
ya
Kaç sene oldu?
bir sene falan neredeyse, bilmiyorum ki ben bakarım. Neyse.
Aa gel. Neyse arkadaşlar. Şimdiki videomuza geçelim. Oldu.
Bence odun yeter bu kadar.
Evet, bende kırk dört tane odun var. Hadi.
Güzel. Ben de bir stack.
Aa şurada domuz, aa, inek var. İnek, inek kes.
Ben de
Ama yavru, yavrudan çek, inek çekmiyor.
aynen.
Şey çıkmıyor.
Oğlum ne oluyor la? Neyse.
Gel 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 gel. Gel lan buraya. Neredesin?
Emir, sakın unutma. İlk yani üç dakika yapacaksın videoyu.
Tamam.
Arada şey yaparsın. Bak, bakarsın kaç dakika oldu. Arkadaşım yani ilk kez video çektiği için üç dakika yapacak.
Evet.
O yüzden üç dakika onun videosu.
Arkadaşlar e, bir saniye durdurdum çünkü e, ben daha yeni başladığım için henüz bilemiyorum yani.
Benim arkadaşım şimdi yeni başladığı için üç dakika çekecek.
Tabii.
Her videosunu üç dakika çekebilir.
Evet.
Onu uyarısını vereyim.
Evet, çünkü e, yani genel yani yerim yok biraz.
Yani,
Ondan dolayı.
aynen.
Arkadaşlar ben ba- bazı oyunlarımı silebilirim. Bazı gereksiz oyunlarım var. Ee, bir dahakine on dakika falan çekebilirim yani.
Hem eski videolarını YouTube'a yükledikten sonra sileceği için yani sürekli üç dakika video çekebilir. Ona aldırış etmeyin.
Evet. Ya oraya dönmüş.
Yani üç dakika videodan sıkılıyorum derseniz benim videolarıma gelirsiniz. Ben devam edeceğim. O da konuşacak tabii ki de.
Evet. Ben de konuşacak.
Yani
Yani e, ikimiz de video çekiyoruz arkadaşlar.
sakın unutmayın, ona da abone olun. Şimdi onun çok durumu yok öyle.
Evet. Şimdiki hedefimiz yüz bin like. yüz bin like'tan sonra büyük bir
yüz bin like mi oğlum, ne diyorsun?
yüz bin like mı? Ay yüz like sonra büyük bir sürprizimiz var. O an geldi.
Ben
on dakikalık video.
bence
Sıkılıyorsunuz diye.
bu videoda bence bir beş abone falan gelir ya. Değil mi?
Evet.
Abone olmayı unutmayın ha.
Evet, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sadece sizden bunları istiyorum.
Yani Siz eğleniyorsanız abone olun, like atın. Bu kadar. Eğlenmezseniz dislike atabilirsiniz.
Ama dislike da atmayın yani. Şimdi beni kırabilirsiniz.
Yok ya, bir şey olmaz, dislike'dan bir şey olmaz.
Evet. Dislike.
Oğlum.
Ama yine siz de dislike atmayın. Dislike ben hiç sevmiyorum.
Oğlum.
Hatta bak e, sizin de videonuz varsa like atabiliriz yani.
Aynen. YouTube kanallarınızı şimdi yazabilirsiniz yorumlara.
Evet.
Yorumlara yazdığınızda
Lan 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 lan. Hapis kaldım lan.
yani şey yapabiliriz.
Dur blok koyayım.
Biz de abone olup size destek olabiliriz.
Evet. Bak biz bir aileyiz. Asla birbirimizi yarı yolda bırakmayız, değil mi?
Yani sayılır.
Evet, biz bir aileyiz. Biz bir Prox ailesiyiz.
Ben Prox ailesinden değilim.
Evet valla.
Çünkü kanalı daha, daha, daha demin açtın.
Evet. Prox ailesiyiz ama yine de.
Dur bir tane koyun kestim.
Arkadaşlar ben arada sırada canlı yayın yapacağım. Yani e, görebilirsiniz de. Ana burada bir sürü şeyler düşmüşler.
Aynen, arada bir canlı yayın açacak, ben ona öğreteceğim.
Evet. Çünkü ben daha yeni açtım, bilmiyorum. Bu arkadaşım da zaten e, neredeyse çok
İki. İki yıl.
iki yıldır video çekiyor.
İki yıldır video çekmiyorum da iki yıldır YouTube'da yani. yani.
Duruyorsun ya.
Hı hı. İlk vid-
Lan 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 ordu olarak zombi gelmiş. Dur yanına ışınlanayım mı?
Yok yok, ışınlanma kullanmayacağız.
Tamam.
Koş koş koş.
Hı, ben ne olur? Lan ne oluyor? Sen neredesin?
Ben koşuyorum bayağı.
Baya anam zombi.
Oğlum iskelet var. Lan creeper var.
Arkadaşlar. Arkadaşlar her like'ınız şu.
Oğlum setli zombi var.
Arkadaşlar her like'ınız şu. Zombileri bir tokat olsun. Hadi. Gücünüzle şu zom zombileri öldürelim.
Oğlum dolunay mı var lan bugün? Ne kadar zombi var?
Vallahi. Az önce dört tane zombi gördüm. Üst üste.
Ha arkadaşlar galiba hatırlamıyorum tam. Bir hafta önce dolunay oldu biliyorsanız.
Dolunay mı?
Hı hı.
Ay evet.
E, tam bir hafta mı bilmiyorum. Yani hatırlamıyorum. Ama yakın bir zamanda oldu.
Sen kendine e, böyle küçük bir sığınak bir şey yaptın mı?
Yok, şu an koşuyorum.
Ay. Dur ben en iyisi sığınak yapayım.
Oğlum bayağı acıkmışım. Şey koyun eti.
Bende iki kıymeti var ya.
Ben ben güzel bir tane bir yer bulacağım şimdi.
Neyse ben şurada da bir Ali Baş. Ben şimdi videoyu durdurdum, tuvalete gideceğim.
Hemen. Arkadaşlar arkadaşım bir durdurdu, birazdan gelir. Çünkü işi var. Ya bir yere gitti, gelir şimdi. Her yerde zombi var ya. Enderman ne yapıyorsun Enderman? Hiç güzel bir yer yok ki ya burada. Arkadaşlar güzel bir yer bulup geliyorum. Arkadaşlar güzel bir yer buldum buraya.
Arkadaşlar biz de bir, güzel bir yer bulduk. Ee, neden e, orada kapalı kaldığını san sanmayın. E, dur. Zombi sen öldürebilirsin. Dur.
Ana. Gelme lan, vurma bana. Hiç vuramazsın bana zaten. Dur dur sana odaklanmasın şimdi, öleceğim. Arkadaşlar bir saatte ölmeyeceğim.
Arkadaşlar ölmüyorlar.
Öldü sonunda.
Gel gel gel. Şöyle küçük küçük bir bağırmak yapalım.
Şimdi ev yapalım hemen. Arkadaşlar o sesi keseceğim büyük ihtimal.
Dur ben de gidiyorum. Arkadaşlar e, bir tane ses gitti. Onu siz algılamayın yani.
<laughs> Kesmeyeceğim falan. Sen ne yapıyorsun? Ben kocaman ev yapıyorum burada.
Ben böyle burada yaşayacağım.
Oğlum evin içinde ev olmaz. Düzgün bir tane ev yap.
<laughs> Evin içinde. Heh, ben mutluyum. Ya bari sabah oluyor ya.
Oğlum ben büyük bir ev yapıyorum. Sen evin içine ev yapıyorsun. Oda yapacağım zaten.
Artık. Arkadaşlar. Hiç anlaşılmadık bir şey oldu. Ağaçı yapsaydık olmaz mı? Arkadaşlar tekrar da söylüyorum. Bu ailemize destek olmak için bir like'ınızı alırım ya. Bir abonenizi alırım ya.
Ben örümcek öldürüyorum. Geber lan.
Neredesin sana yardım edin ya.
Öldü.
Aa bana şey ya. Ben şuraya gireyim, şey lazım bana.
Ben şurada crafting table.
Bak odunum bitti, hadi hadi. Odunum bitti.
Crafting table. Gel gel, bende adını var.
Al, tekrar oldu odunum.
Nasıl?
Ee, çevirdim. Oğlum odaları yapacağım zaten.
Ben de e, arkadaşlar şimdi biz birazcık geliştik. E, zaten biliyorsunuzdur.
Gelişmedik ki.
Ben biraz geliştim. Şimdi şuraya koyalım. Şurada.
La ben de yaptım.
Yani crafting table.
Neyse iki tane olsun.
Ben şurada. Arkadaşlar şey balta daha fazla vuruyormuş. Bunu öğrendim.
Evet. Benden öğrendi.
Evet. Oğlum buraya iki tane crafting table mı koyulur? Gel birazcık ağaç kıralım.
Aynen.
Şimdi daha hızlı kırıyoruz.
Bir şey diyeceğim. Videoyu kaydedemeyebilirsin. Çünkü yerin yetmeyebilir. Ev buldum. Arkadaşlar evi tamamlayalım. Bu seferlik video yani kesmemiş olacağız ama yani burada bırakalım.
Evet.
Bir sonraki videoda görüşeceğiz.
Evet.
Ama şimdi ev yapalım ondan sonra.
Evet arkadaşlar. E, e, şimdi biz bir eve yapalım. Çünkü e, benim zamanım bitti yani. Arkadaşlar sekiz dakika falan oldu. İnşallah videoya kayıtlayabilirim. Tabii ki. Abi benim altı tane odunum varmış.
Şimdi ben kapıyı yere açacağım. Cam yerlerini açacağım. Burayı yapalım. Bence camlar ikili ikili olsun. Böyle böyle. Ne oldu ki? Bitti mi? Niye bitti? Bitmedi. Ya sen bitirmişsin.
Bitti mi şu an?
Ha. Videoyu kapattım. Adam, arkadaşım videoyu kapattı.
Yeterli yer. Evet arkadaşlar. Çünkü yerim kalmadı.
Aynen, yeri kalmadığı için kapattı ama ben devam edeceğim biraz. O da konuşacak tabii ki de.
Evet. E, ben şimdi oyundan çıkıyorum yani.
Oyundan çıkmana gerek yok. Oynayabilirsin.
Yok ya şey.
Tamam. O zaman ben de oyundan çıkacağım. Arkadaşlar.
Arkadaşlar biz şimdi o, o videoları bir kayıtlayalım. Tekrardan sizinle oynayacağız.
Aynen. Sonra geleceğiz. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Hesabım, hesabımın ismini unutmayın. Prox ismim. Ee, Prox yazsanız zaten Prox'la Minecraft oynuyoruz derseniz zaten çıkar arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olup like atmayı, e, bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum da atın.
Evet tabii ki de Prox hesabına da atmayı unutmayın.
Arkadaşımın hesabında abone olmayı unutmayın tabii ki de. Görüşürüz. Bay bay.
Görüşürüz.